Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Harf Challenge serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz kardeşim. Dostlar bugün M harfi challenge yapacağız. Hani ne M varsa hepsini yaptım. Yani M ile ilgili her şey burada kardeşim. Yani bir telefonun markası M değil, anladın mı? Ya o kadar detaylı girdik yani bu M harfine. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ben sizlere olayı anlatayım. Şimdi önceki videoyu izleyenler zaten olayı bilir. Ekranda çıkmıştır. İzlemediyseniz bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. İlk olarak kardeşim setlerden başlayalım. Bakın setlerimizin ismiyle beraber bu harfleri belirleyebiliyoruz. Bakın M harfi yaptığımız için mekanik boksör setini giydik. Yani M ile başladığı için. Ondan sonra ne var kardeşim burada? Minimalist bir kaskımız var. Yani ismi o. Arkadaşlar o da mekanik boksör kaskı. Bunu da taktık. Silahlara gelelim arkadaşlar. Silahlarımızda ne var kardeşim? M416 kullanabiliyoruz. M16 kullanabiliyoruz. Onun dışında ne kullanabiliyoruz kardeşim? M762, MK47. Keskin nişancılarda arkadaşlar M24 kullanabiliyoruz sadece. Hafif makineleri kullanmak yasak arkadaşlar. Yani burada bir tane MP5K var ama bu zaten eğlenceli olmadığı için yani hafif makinede bu eli hiçbir şekilde kullanamayacağız. Aynı şekilde arkadaşlar pompalılar da yasak. Bu el pompalı da kullanamıyoruz. Yani harbiden sıkıntı kardeşim. Harbiden mevzu çıkacak. Makinalı tüfeklere geldiğimizde arkadaşlar buradan M249'u kullanabiliyoruz. MG3 kullanabiliyoruz. Yani M Challenge biraz bu videoda biraz daha rahat olacak. Kolay olacak bizim için.
İyi iyi.
Araçlara da geliyoruz. Araçlarda Uaz'ı, pick-up'ı, sedanı, buggy'yi hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Sadece motosiklete binebileceğiz. Yani motosiklet biraz açık ama hız açısından rahat olacağız. Ama açık olduğu için dörtlü bir araca denk gelirsek saplama modun kardeşim. Harbiden mevzu çıkabilir ama halletmeye çalışacağız. Buradan paraşüte geliyoruz. Bakın paraşütüne kadar her şeyi ayarladım lan.
Gerçekten testislerine beton yetmezmiş.
Mavi ışık paraşütümüz var burada. Uçağımızda da ne var kardeşim? Metal orman uçağımız var. Hepsi M ile başlıyor. Bombalarımızda kardeşim Momo bombası var. Momo ne anasını satayım. Sisimizde de arkadaşlar metal orman sesi, yani o da M ile başladığı için M ile yani her şeyi M oğlum, daha ben ne yapayım ya.
Helal lan.
Arkadaşlar Molotov'ta da zaten Molotov'un kendisi M olduğu için Molotov'u da kullanabiliyoruz. Cidden güzel bir challenge olacak. Dostlarım şu anda ekranda gördüğünüz şekilde videomuza geçmeden önce abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın diyorum. Dişim biraz daha iyi. Hastaneye gitmedim bugün ama pazartesi gideceğim. Yani şu an bir ağrı falan yok. Çok şükür bir tık daha enerjik olabileceğiz bu videoda. Ve arkadaşlar videolarımızı sonuna kadar izlemeniz kanalımıza çok büyük fayda ediyor. Hani herkes atlatmadan 10 saniye atlatabiliyorsunuz ya, öyle atlatmadan sonuna kadar izlerse algoritma bizi ön plana atıyor arkadaşlar. Hani bunun için de destek olursanız çok mutlu olurum ve bir like atıp bir yorum yazarsanız da beni çok çok mutlu edersiniz diyorum. Aynı zamanda yine videoyu öne çıkarmış oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar oyalanmadan maçımıza geçiyoruz, halledeceğiz kardeşim. Challenge'larda adamı geri geldi. Lonely Wolf geri döndü lan. Arkadaşlar maçımıza geldik kardeşim. Bir tık MS sıkıntısı var. Ay ben böyle işin.
Vaziyetin içine sokun.
Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Atlar atlamaz elimize ilk gelen silahla oynayabiliyoruz. M harfiyle ilgili bir silah bulduğumuz zaman direkt başlayacağız. AKM bulduk mesela, bununla oynayabiliyoruz ama mesela ne diyeyim, M16 buldum, AKM'yi bırakmak zorundayım. Anladınız mı? Kardeşim sen bir in aşağı, sana çok dokanmıyorum.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Aa, M16 bulduk oğlum ya. AKM'yi bırakmak zorundayız. Ulan M16.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Tamam, botu vurduk. Abi bize acil şey lazım. M4 falan lazım. Bu M16 ile ömür biter. Vallahi bak geberir kalırız. Botu da çekelim hemen. Bu botta da mı M16 var lan? Aa vallahi bunda da M16 var. Bu iş. Oğlum oha 3. M16 söveceğim ama ha.
Sen Afganlı'yı da geçtin oğlum.
Para sandığı buldum. Ver abi. Ver parayı. Ver lan paralarımı.
Paraları katla, DHLCC paraları katla.
Oh ver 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 ver. Marketten bir M4 alalım, bir de M700 mü alalım? Aynen öyle bak. Şu ikiliyi çekiyorum abi. Kimse karşımızda duramaz bu saatten sonra. M7'yi M4'ü çektik. Çok rahat bir şekilde, çok profesyonel bir şekilde oynayacağız, halledeceğiz. Bir tık MS var yani. Harbiden ben böyle işin.
Böyle vaziyetin içine sokum.
Bir tane de kanca verirsem var ya oyun. Ay senin canını yiyeyim.
Gerçekten testislerine beton yetmezmiş.
Bilmiyorum, biz sadece motora binebiliyoruz bu arada. Motor da var orada. Vallahi motor da var. Buralarda kimse yok galiba arkadaşlar. Buradan ben hızlı bir şekilde Pochinki taraflarına doğru gidiyorum. Oralarda görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim.
Ben buraya geldim çaktırmadan. Buradan bir can hakkı alalım çünkü kimse yok abi bizim yanımızda, anladın mı yani?
Onun arkadaşları var, çevresi var.
Kanka sen benim yerimi nereden gördün be?
Hile, hile, kesin hile ama.
Oğlum buraya can hakkı almaya geldik, öldük. Ne anladım lan ben bu işten?
Ne bok anladım ben bu işten?
Buraya geri gideceğim. Yani ölürsek de kime kalmış kardeşim? Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Arkadaşlar buradaki loot'u yaptım ben. Hani eski loot'umuza kavuştuk diyebilirim. Hani hemen hemen zaten aynı lan. Aynen M4 var. Her şey aynı ya. Tamam. Biz Arap sunucusundayız bu arada arkadaşlar yine. Oğlum onlar ne yapıyor lan orada? Biri gitti. Çok güzel yere geldim ha. Nereye genç, nereye?
Nereye gidiyorsun lan deyyus?
Sen nereye gidiyorsun oğlum? Tamam, birini bitirdik, birini aldık. Çok iyi. Daha iyi ben böyle işin. Yapma be oğlum ya. Arkamdan nereden geldin lan sen?
Senin yapacağın işin ben.
Arkadaşlar ikinci maçtayız. Cidden ilk maç bir tık sıkıntılı oldu ama halledeceğiz kardeşim. Sizlere atlar atlamaz elime gelen ilk silahla oynayabiliyorum. M4, M7 işte bu tarz şeylere M ile başlayan silah bulduğumuz zaman direkt başlayacağız. Yani yeni gelenler olur, yeni izleyenler olur. Onlara bir küçük bir hatırlatma yapmış olalım. Gelme lan buraya. Aha M4. Yok oha ebenizin.
Ohannes ya.
Güvenli bölgeye gidip kendini iyileştir.
Dur abla ne anlatıyorsun?
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Ya nasıl vuramıyorum ya?
Nasıl?
Ben oraya geri gidip sizin içinizden geçmezsem var ya, adım da Yiğit değil benim. Gel. Ağzınıza sıçtım oğlum sizi.
Şimdi boku yediniz oğlum. Geçin buraya.
Bak M4'ü bulduk ne güzel. Bak bir saattir kayıttayım, siz görmüyorsunuz ama bak 58 dakika oldu. Yeter abi ya.
Yeter buramıza geldi.
Geri geldik kardeşim, geri geldik. Arkadaşlar Scar var, o yüzden DP'yi alıyorum. Direkt oradaki M4'ü aldığım zaman tekrardan başlamış oluyor challenge, haberiniz olsun. Bak nasıl kaçtı. Ya bir dur oğlum, bir sal lan.
Ya yürü git.
Buradaki adamlarla uğraşayım, sizi mi vurayım ya? Hanginize yetişeceğim lan ben? Abi şuradan M4'ümü geri alıyorum. Harbiden sinir stres oldum, delireceğim ya. Dellendim lan.
Dellendik fıttırdık.
Ananı satayım, az daha ölüyordum. Yanın lan. Biri gitti abi. Tepeden geldiler. Aha diğeri de yandı, çok iyi. Al lan geberin lan. Oh geber. Biri gitti. Sen de dön lobiye bot. Bak bu adamlara yemin ediyorum aşırı sinir oldum. Bak gerçekten beni çıldırttılar bunlar.
I need a weapon.
Ya! Mermi bitti ya. Mermi bitecek zaman mı gerçekten be? Üçüncü maçtayız. Gerçekten gelenler var mı? Var abi. Gelin bakalım. Tamam sen bir düş. Acil bir M4 falan lazım ki challenge'ı yerine getirebilelim abi. Ne yok mu bir M4 bir şey? Aha M4 dönüştürdüm lan. Vallahi abi sonunda şu dönüştürme bir boka yaradı ya. Ki daha kalabalıktı diye gördüm. Aha. Yemin ederim bir an hissettim ha bak. Şerefsiz gibi oraya çıkıp beni vuracağını niyeyse hissettim kardeşim senin.
Reis iyi misin sen ya? Kardeşim M7'mizi aldık. M4'ümüzü de aldık. Güzel bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Ya Red Zone bir yürü git vallahi.
Ya yürü git.
Anana bacına sövdüreceksin ha. Adamlar vuramasa Red Zone bizi öldürüyor ya. Bak bak etrafımda full.
Dostlar bu sesi montajda ekliyorum. Facecam kaydı hemen geri gelecek. Yani video kaydı bir saat olduğu için, yani bir saatlik olduğu için hemen orada kayıt kapandı. Ben hemen açıyorum. O arada bir tane adam vuruyorum zaten. Onu da şimdi göstereceğim. Hemen geliyor kardeşim facecam kaydı. Sıkıntı yok.
Demin bir kayıt kapandı. Kayıt dışı birini vurdum. Kayıt içi birini vurdum da. Birini gösterebildim. Diğerini göremediniz muhtemelen. Birini vurdum. Arkadaşı geldi. Buggy'yi aldı. Kaçarken onu da vurdum da. O anda kaydı kapatmıştım abi. 1,5 saattir falan yaklaşık kayıtlı olduğum için artık kameranın hafızası bitti. Sildim bir şeyleri. Ondan sonra tekrar geldim. Aha aşağıda adam var lan. Kanka şunu bir alırız lan ağzına. Yandı o adam. Öldün kardeşim, öldün öldün. Yalnız alfaymış lan oğlum, yürü git şuradan, ne yalnız alfası, burada yalnız kurt var lan. Oğlum AMR var, alamıyoruz lan. Buradasından dokunamıyorum oğlum ya.
Buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Arkadaşlar burası tamam, hızlı bir şekilde gidebiliriz kardeşim. 7 kill var, devam ediyoruz güzel bir şekilde. Daha 39 kişi var bizi sayma. Bak şu adamı vurdum abi demin de, onu da göstereyim. Buradan buggy alıp kaçıyordu. O anda kaydı kapatmıştım. Vurdum bu adamı. O bayıldı. Tamam onu çektik arabayı patlatıp. Ya. Çok iyi. Abi çok. Öldü mü lan o da? Ay bir dakika. Lan aynen birine sıkıyor bak şuradan. Bu da öldü. Sen bir yat. Ferdi Bey bu rahatlığınızı neye borçluyuz acaba?
Hayır lan, nasıl öldüm? Lan o adam alanda yedi. O adam alanda yedi. Canı kaç onun? Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Hani harbiden 1,5, 2, 3 saat, 3 saat değil de bir 2, 2,5 saattir hani uğraşıyorum abi. Elimden gelen en iyi yerleri sizlere koyacağım güzel bir şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane şu an kanal logosu var. Şurada bir tane video çıkıyor. Bu videoyu izlemediyseniz de izlerseniz beni çok çok mutlu edersiniz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.